Yatırım Finansman.
Dönelim. Doktor Nuri Sevgen, günaydın, hoş geldin.
Günaydın, hoş bulduk.
Çok teşekkürler.
Günaydın.
Ee, Asya yine karışık. Dün Amerikan endeksleri iyi bir kapanış yaptı. Bugün neler bekliyoruz? Ee, söz sende.
Ee, evet, Asya tarafı, özellikle Çin tarafında daha çok karışık. Ee, Japonya yüzde bir civarında artıda, gelen datalar kötü değildi orada. Amerikan füçürleri hafif ekside, e, Almanya DAX endeksinin füçürleri hafif ekside. O tarafta bugün e, son yapılan bu elli baz puanlık indirim vardı ya Fed'in, e, onun F O M C tutanakları gelecek bu akşam. Yani biz kapandıktan sonraki saatlerde onu takip edeceğiz. E, o önemli olacak bugün için ve yarın da Amerika'da tüketici fiyatları enflasyonu gelecek. Bu da çok önemli çünkü Fed'in bundan sonraki adımları belirlemesi açısından takip edilen iki data. Onun dışında Orta Doğu'daki gelişmeler takip ediliyor. Zaten bunları siz de yayında konuştunuz. İçeride ise çok bir gündemimiz var diyemeyeceğim aslında. Ee, ama genel hava itibariyle biraz bir taban oluşumu oturtmaya başladı. Piyasa yavaş yavaş kendine geliyor. Hatta grafikleri biraz göstereyim. Endeks ne oldu, ne olabilir noktasında. Hemen üzerinden geçelim. Şu anda ekranım yansıdı diye düşünüyorum. Ee, şu gördüğünüz, biraz yaklaştırayım. Şu gördüğünüz gibi endeks şuraya kadar düşmüştü. Yani geçtiğimiz e, günlerde sekiz bin sekiz yüz altmışlara kadar geriledik. Sonrasında bir yukarı doğru yaptı. Tekrar bir aşağı geldi, buraları test etti. Bakın bir sonraki yukarı gidip aşağı geldiği zaman daha önceki seviyenin kapanış seviyesi üzerinde bir e, düşük gördü. En düşük gördüğü seviye daha yukarıda oldu. Yani dipler yükseldi. Dün de keza öyle oldu. Yani burada diplerde hafif bir yükselme var ve taban oluşumu var. Bundan sonra piyasa nasıl olur? Piyasa buralarda hep söyledim, bu sert düşüşün arkasından sert çıkış kolay rastlanan bir durum değil. Bundan sonra yapılacak şey ya buralarda, yani dokuz bin iki yüz seviyesi zaten şu bölge, burayı geçmekte zorlanıyoruz. Eğer orayı tekrar geçemezse aşağı yeniden bir dip yapma olasılığı var. Ya burada ya da biraz daha yukarısında ya da buralarda yavaş yavaş zorlayarak bir anda geçerek dokuz bin dört yüze gitme olasılığı var. Yani bunu bilemiyoruz şu aşamada. Benim gördüğüm net bir şey var. Şuralarda bir taban yapıyoruz artık. Yani Borsa İstanbul diyor ki tamam aga bu yeter diyor. Buranın altına gelme olasılığı zayıf diyor. Mevcut haberler ışığında tabii. Çünkü bilmediğimiz haberler fiyata girmedi henüz. Ee, bunu subjektif yoruma girer o. Mevcut haberler ışığında ekstra bunu daha da kötüleştirecek bir haber gelmezse ekonomik, siyasi, jeopolitik neyse artık e, yukarı doğru potansiyel açısından buranın oldukça önemli bir dip seviye olduğunu teknik ve temel açıdan gösteriyor bize. O yüzden yatırımcılara önerim. Yani şurada sekiz bin sekiz yüz aşağıda, dokuz bin iki yüz yukarıda şu hareketleri takip etsinler ve burada uzun dönemli yatırım açısından da özellikle iyi bilanço açıklayan ve e, önümüzdeki dönemde iyi bilanço açıklama potansiyeli olan şirketlere yatırım yapmalarını tavsiye ediyorum. E, uzun dönemli olarak. Ama kısa vadeli hala burada yatay hareketimiz sürecek ve bugün çarşamba. Çarşamba günü olduğu için de genelde muhtemelen e, nakite geçme hareketlerinin olacağı bir gün olacaktır.
Büyük ihtimalle artı kapatacağını tahmin ediyorum ama dediğim gibi bu yatay bant içerisinde bir şey söylemek zor. Artı da olsa eksi de olsa çok büyük bir marjla kapatacağını tahmin etmiyorum en azından bugün. Ha, olursa dokuz bin iki yüz burada önemli. Onun üzerine çıkıp çıkmayacağına bakacağız. Aşağıda kritik noktamız sekiz bin dokuz yüzler seviyesi, sekiz bin sekiz yüz elli dokuz yüz bölgesi önemli kritik noktamız diyerek grafiği kapatabilirim.
Bugün e, gazetede de var. Hem Şebnem Turan hem Zeynep Aktaş yazmış. Patronlar geri alımı hızlandırdı diye. E, Nuri Sevgen.
Evet.
İşte hangileri var? Türk Hava Yolları, Kozaltın, Oba, e, Makarna, Verusa, Avrupa Kent G O, M H R G O, Alarko, Kervang'da, Gedik Yatırım, e, B İ M gibi şirketler burada gazetede yer almış. Bunu sen nasıl değerlendiriyorsun? Ne anlama gelir? Bir sinyal midir? E, bir de şu var ama tabii bu şirketler, şöyle bir durum var bizde. Ben geri alım açıklarım ama almak gibi bir zorunluluğu yok diye biliyorum. Hani bunu açıklar, almazsa da niye almadın kardeşim diyen olmuyor bizde bildiğim kadarıyla. Bilmiyorum ama yine de bu açıklamaların anlamı, önemi ne dersin?
Ya psikolojik etkisi var. Yani eğer dediğin gibi tabii kurumsal finansmancı değilim. Böyle bir kural var mı yok mu inan yanlış bir yorum yapmak istemiyorum ama bu açıklamadan sonra alınmadığı zamanlara şahit olmuşluğum var. Ama bunun bir süresi var mı? Mevzuatta nasıl bir yeri var? İnan bilmiyorum. Yanlış bir yorum yapmak istemiyorum. Ama şu var. Ben bir şirket en kaba mantıkla bakıyorum. Piyasa görüşü şöyle. Ben şirketin patronuyum. Şirketin değerlerini en iyi bilen bir, benim. Doğal olarak böyle bir alım açıklıyorsam zaten şöyle bir, yani bu şirket bu fiyata etmez mantığından gidiyor. Ama bunu açıklayıp da almıyorsanız psikolojik etkiyle ya burası tamamdır noktasında yatırımcılara yorum ya da en azından algı yönetmek gibi de düşünülebilir. Dediğim gibi bunun mevzuattaki yeri nedir bilmiyorum ama pek çok şirket hakikaten önemli yerlere geldiler. Yani gayrimenkul sektörü şirketleri yan taraf tutuyorum. Zaten gayrimenkul sektörünün durumu ortada ama e, pek çok sanayi şirketi, yani finans şirketlerini de kenara koymak lazım. Çünkü finans şirketleri de e, büyük bir dalgalanmada en çok darbeyi yeme potansiyeli taşıyan şirketlerdir. Dünyanın her yerinde böyledir, böyle bakılır. O yüzden fiyat kazanç oranları, defter değerleri çok daha düşüktür. Ama sanayi şirketlerinin defter değerinin altında işlem gören şirketler var. Yani defter değeri dediğiniz şu demek. Şirketin e, bütün borçlarını çıkardıktan sonra öz varlığını ortaya koyuyorsunuz. Bu öz varlığı bilançodaki öz varlığı bu arada. Yani rakamlara yansımamış, değerlemesi mevzuata göre yapılmış ama gerçekte daha yüksek değerlemesi olan varlıklar olan şirketler de var. E bu şirketleri alıp da bütün şirketi ele geçirseniz ve tasfiye etseniz daha yüksek değeri olacak şirketler bunlar. E doğal olarak bu şirketlerin buralarda kalması mümkün değil. O yüzden uzun dönem bakış açısıyla bunu kastediyorum. Tabii dediğim gibi bu biraz daha Serhat'ın, Tuncay'ın konusuna falan giriyor ama temel itibariyle baktığım zaman da biraz buralara bakmak lazım. Yani şimdi fiyat kazanç oranı yüzlerde yetmişlerde olan hisse senedi olanlar var. Defter değeri yine keza öyle. Yani özel bir beklentisi yoksa bu şirketlerin. Bunun yerine çok daha düşük olan şirketlere bakmak bu dönemlerde Büyük avantaj. Çünkü böyle hareketler diplere oluştuğu zaman yatırımcı şöyle bakar. Buralarda eğer gidecekse endeksi etkileyecek senetler gider. O yüzden endeks senetlere daha çok bakmaları gerekiyor. Böyle zamanlarda endeks senetleri bir yere geldikten sonra ikinci senet dediğimiz diğer senetler hareket olur. Bu ikinci senetten kastım kötü senetler, bilançosu kötü senetleri kastetmiyorum. Endekste ağırlığı daha az olan senetler ya da olmayan senetlerden kastım. O yüzden ya piyasa gidiyor ama benim senedim gitmiyor demelerinin serzenişin arkasında yatan budur. Böyle günlerde asıl hareket endeks senetlerinde olur. Oralara bakmakta fayda var diye düşünüyorum ben.
Peki.
Hmm.
Var mı Hakan abi?
Yani bana bilmiyorum e, bir ya bir gene küçük de olsa bir yükselişi oldu e, bugün ya dün borsanın. Ya böyle bir dayanıklılık testi içindeymişiz gibi geliyor. Yani e, borsa hani dip seviyeler oluşuyor diyor e, Nuri Sevgen de onu sık sık e, vurguluyor. Ama e, bilmiyorum bu tür hareketler de yani şirketlerin kendi hisselerini destekleme hareketleri de bu dayanıklılığa bir katkıda bulunacak gibi mi? Yani önümüzdeki sürece nasıl bakalım diye gene bir e, sormak istiyorum. Yani önümüzdeki döneme yani hemen böyle çok e, konjonktürü zaten e, sağ olun, var olun, aklınıza sağlık, her gün bizimle çok güzel paylaşıyorsunuz. Biraz daha böyle orta vadeli nasıl bakmak lazım böyle sene sonuna kadar?
Vallahi çok net şekilde söyleyeyim. Ben geçenlerde de söyledim. Geçen hafta o sert düşüş olduğu gün bireysel emeklilik fonlarından maksimum devlet katkısı almak için gereken bakiyeyi bir günde yatırdım hesaba.
Evet.
O günde o fonlar o yani saat on üç otuza kadar yatırırsanız e, o günkü kapanış fiyatından alınıyor. T iki günde zaten o fon hesabınıza geçmiş oluyor. Ben yaptım çünkü uzun dönem bu fiyatlar hakikaten çok ucuz. Temel olarak çok ucuz. Ha, aldığım fonların detayları zaten hep paylaşıyorum. Önemli olan burada. Çünkü ben fonun yönetimindeki yapıya da e, detaylı olarak girmeye vaktim yok. O yüzden ne yapıyorum? Hep diyorum ki İşbank grubu şirketleri, Koç grubu şirketleri ve yüksek temettü veren şirketler gibi bir fon yapısını kurgulayıp ona belli oranlarda bölüştürüyorum. Ve yüzde yüz de hisse senedine girdim. Uzun dönem böyle bakılır. Çünkü uzun dönemde en iyi getiren şey hisse senetleri. Burası net. E, dolar yükselse de ya da T L değer kaybetse de hisse senetleri yükselir. Faiz düşse de hisse senetleri yükselir. Enflasyon olsa da hisse senetleri yükselir. O yüzden buralar orta uzun vadeli hakikaten ucuz. Ama dediğim gibi şu anki bakış açısıyla, yani ben buraya ne şu anki temel verilerle konuşuyorum. Demin de söylediğim gibi jeostratejik, jeopolitik, e, politik, ekonomik beklenmedik bir şey olur. O ayrı bir mevzu. Ama şu anki yapıyla konuştuğum zaman ben buranın gerçekten ucuz olduğunu düşünüyorum. iki bin yirmi beşin hakikaten bu yıldan daha iyi olabileceği fikrindeyim mevcut koşullarla. O yüzden uzun dönem yatırım için buralar gerçekten iyi yerler. Ama yatırımcıya şunu tavsiye ediyorum.
Tamam Nuri Sevgen bunu dedi, ben bütün paramı götüreyim burada fonlara yatırayım demem. Nuri Sevgen de bunu yapmıyor. Çünkü benim yaptığım şey şu. Kenara bir miktar param var, bunu koyuyorum. O para batsa bile gözümde olmayacak para ve her ay bunu ekleme yapıyorum. Ki batmaz. Çünkü aldığım fonlar dediğim gibi yani o batıyorsa Türkiye ekonomisi tamamen sıfırlanmıştır. Yani ciddi bir sıkıntı vardır zaten. Öyle bakmak lazım. O yüzden alın kenara koyun, psikolojiniz bozulmasın.
Evet.
Günlük hareketler psikoloji bozar. Biz profesyoneliz, işimiz bu. Biz yani ben gün içinde binlerce işlem yaparım. Gün sonunda bana ne yaptığını sor, hatırlamam ki. O kadar çok işlemim var ki. Hatta dönüp bazen ekstralardan falan bakıyoruz. Şirket portföyünü işlem algoritmalarla yapıyoruz, başka şeyler yapılıyor. E doğal olarak bu farklı bir şey ama uzun dönemli yatırımda ben, çünkü hisseni gördüğünüz zaman şöyle bir şey vardır insan psikolojisinde. Hep bu örneği veririm. Askere giderken dedim ki ya sekiz ay boyunca askerlik yapacağım. O zaman sekiz aylık kısa dönem. sekiz ay boyunca askerlik yapacağım. Nasıl dedim beni çarşıya marşıya bırakmazlar. Güneydoğu'ya gidiyordum zaten askerliğe. Dedim ya alayım bunu. Döndüğüm zaman çok iyi olacak. Temeli çok iyi, tekniği çok iyi. Aldım X, Y, Z hisse senedini. Ya komutan da borsacı çıktı. Çarşıya çıktı. <laughs> Diyordu ki ya sen bir git bak sen borsacısın diye. Gittim o hisse senedini olmadık fiyat, hatta on iki liradan almıştım. on dört liradan kaptırdım. sekiz ay sonra o hisse senedi hakikaten beklediğim yetmiş lira olmuştu. Yani demek istediğim bu. O yüzden alıp kenara koyduğunuz zaman, hele bir de bakmadığınız zaman, hani gözümü kapatayım uyanayım durumu var ya, hakikaten borsada öyle durumlar çok iyi oluyor. Keşke olabilse.
Komutana da herhalde biraz buna bu değer yatırımcısı gibi bakmak lazım. Biraz uzun vadeli bakmak lazım demiş ki Sayın Sevgen. Yoksa askerlik gerçi şey olmuş yani getirisi hiç fena olmamış galiba değil mi? Yoksa askerlik yanar mıydı?
Ya yok, komutan tabii günlük alsatı seviyordu. Biz de ona yorum veriyorduk. Ben ona söyledim ama komutan mı ne yapacaksınız <laughs> yani şimdi? Gittiğiniz zaman emir telakki etmek zorundasınız yani. <laughs>
Evet.
E, çok ilginç ama avukat, e, subaylar, doktorlar aslında güzel bir potansiyeli var Türkiye'de e, borsanın. İşte biraz böyle o değer yatırımcılığının da ön plana çıkmasında fayda var belki de.
A O G menkul değerleri hatırlarsınız. Barış belki hatırlamayabilir.
Evet.
Siz kesin hatırlarsınız. Bir sloganı vardı. Türkiye sermaye piyasaları üzerinde yükselecek diye bin dokuz yüz doksanlarda. Hakikaten öyle. Çünkü bir şirketin e, büyümesi için iki tane finansmana ihtiyacı vardır.
Evet.
Bir finansmanla büyümek, yani dış kaynakla büyümek. Bir de öz varlıkla büyümek. Yani halka açarsınız şirketinizi, oradan gelen gelirli yatırımlar yaparsınız, paylaşırsınız, denetlenirsiniz, şeffaf bir yapınız olur ve dünya böyle oluyor. Dünyaya bakın. Dünyada Amerika'daki şirketlere bakın nasıl büyümüşler. Mesela melek yatırımcı yapısı var. İşte Apple'ın hikayesini hep biz biliyoruz. Garajda kuruldu vesaire. Yani baktığınız zaman böyle yatırımlar ve Girişim sermayesi işleri çok güzel işler. Uzun dönemde her zaman hisse senetleri iyidir. Kısa dönemde böyle şeylere takılmamak lazım. Bizim işimiz bu. Her gün sizle beraber yayına çık, uzun dönemde alın iyi olacak deyip dediğimiz zaman siz artık yayına çıkarmazsınız. Zaten konuşacak bir şey kalmaz. Ama gün içinde belli yorumları yapmak zorunda kalıyoruz.
Tabii kesinlikle.
Ben Nuri Sevgen'i her zaman dinlemekten mutluluk duyarız.
O çok kıymetli.
Kısa vade, uzun vade hiç önemli değil.
Çok teşekkürler.
E, bu anekdotları e, bu pazar günü inşallah biz Borsa İstanbul'da olacağız Hakan abi.
Ne güzel.
Bir yatırımcı buluşmamız var. E, bugün de davetleri göndereceğiz yatırımcılarımıza. Borsa İstanbul'da da anlatmanı bekliyorum pazar günü Nuri Sevgen.
Valla sunumlara ufak ufak başladım. Ben eğlenceli bir şeyler yapmaya çalışıyorum. Yani benim sunumlarım biliyorsun biraz daha şeydir böyle hani ve öğretici ve biraz daha eğitici oluyor. Umarım eğlenceli bir sunum yaparız.
Evet.
Güzel bir toplantı olacak bence. Bunu özellikle vurgulayalım. Yani ne zaman İstanbul'a geleceksiniz hocam diyenlere bakın on üç Ekim Pazar günü Borsa İstanbul binasındaki salonda olacağız. Bir de Borsa İstanbul'u görmeyen insanlar için, çünkü kolay içeri girip de gezemezsiniz, izinler gerekiyor. Gelip de görme şansı da verebilecek bir gün aslında.
Evet ama kayıt olma <laughs> tabii gerekiyor.
Evet.
Kayıt olmak tabii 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 tabii.
Evet evet. Ee, çok
Çünkü Borsa İstanbul zaten ismi okumadığınız zaman içeri almıyor.
almıyor, almıyor.
Güzel.
Peki. Çok teşekkürler abi. Tekrar ağzına sağlık.
Ben teşekkür ederim. İyi yayınlar diyorum.